Ve bu bir Minecraft ama her şeyi yalan söylüyorum. Ve şöyle gidelim. Aa, şurada bir şey var. Hemen açalım. Aa, on beş tane havuç, üç tane kömür, bir tane kılıç, bir tane tahta ve on iki tane de kömür var. Hemen şuradan gidelim. İlk önce hemen şunla bir kömür kıralım. Ve şuradan birazcık kömür kıralım. Ve kırdık. İki tane kırdık. Şuradan da birazcık taş kıralım. Evet, buradan da tam tamına beş tane taş kıralım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, bir dakika. Burada yedi tane kömür var. Hayır.